Yüzünü düzgün yıka kızım.
Uf, çok soğuk geliyor yüzüme. Hadi yarış. Yazık. İyi günler Börekçi teyze. Bir arkadaşımız var. Kedi kendisi. Ev arıyoruz.
Öyle mi?
Bu çocuğun hayal gücü inanılmaz.
Aynen öyle.
Hop. Üzülmüş olduğum belli mi yüzümden?
Belli, evet.
Ne tabletmiş ya? Hadi bahçedeki solucanlara park yapacağız.
Teşekkürler Gupi.
Kek mi o? Evet, ne diyorsun?
Hmm, kararımı en son vereceğim.
Ne dedi?
En son karar vereceğim dedi.
Miyav dedi.
E, hayal gücünüzü çalıştırın biraz.
Benim adım Gupi, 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 Gupi. Oynamayı severim, yupi, yupi, yupi.
Lambidi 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 lam. Ya gelin bakayım buraya. İyi hadi herkes yatağa. Yarın çok işimiz var.
Ne işimiz var?
Gupi ve arkadaşlarının bu apartmanda yaşayacağı çok macera var.
Benim adım Gupi, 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 Gupi.
Bak.
Gupi sen.
Ne ben? Hmm. Sen bana mı gülüyorsun ya? Tamam.